Merhaba sevgili akrepler. Aşk hayatınızın son derece olumlu etkiler aldığı bir gündesiniz. Sevdiğiniz kişiyle geçirdiğiniz zaman ve birlikte yaptıklarınız çok daha tatmin edici olacaktır. Yılbaşı için keyifli bir organizasyon da yapabilirsiniz. Bugün on sekiz Aralık iki bin on beş Cuma, Venüs günündeyiz. Balık burcunda ilerleyen Ay, sabah saatlerinde Başak burcundaki Jüpiter'le karşıt açı yapacak. İyimser ve idealist enerjiler ruh halimizi olumlu etkileyebilir. Güçlü sezgilerimiz günlük işlerimizde yol gösterici olabilir. Çevremizdeki kişilere karşı daha duyarlı olabiliriz. Öğleden sonra ilk dördün fazına ulaşan Ay, on yedi on beşte Yay burcundaki Güneş'le kare açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Duygu ve düşüncelerimiz arasında gelgitler hissedebiliriz. Akşam saatlerinde karşı cinsle ilişkilerimizde çatışmalar meydana gelebilir. Dengeli olmalıyız. Ay gece yirmi üç yirmi yedide Koç burcuna geçecek.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.